Aldım, verdim, ben seni yendim.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Sen kazandın Maysa. Hadi başla bakalım.
Hmm, görünen o ki az farkla seninkisi önde Bulut. Hoş geldiniz babacığım, dedeciğim.
Hoş bulduk Maysa kızım. Yoksa çelik çomak mı oynuyorsunuz?
Evet Yaman dedem.
Kim kazanıyor peki?
Bulut ama oyunun ilk turunu daha yeni oynadık.
Köyden istediklerini aldım anacığım.
Sağ olasın Devran oğlum. Muhtarlığa uğrayabildiniz mi?
Uğradık anacığım.
Bu seneki bahar şenlikleri ne zaman yapılacakmış? Tarihi belli olmuş mu?
Bir ay sonra yapılacakmış. Muhtarın söylediğine göre bu seneki şenliklerde ihtiyaç sahipleri yararına kermes de düzenlenecekmiş.
Öyleyse biz de kermese katılalım. Bir faydamız olsun.
Dede, kermes ne?
Bizim köyde kurulacak panayır gibi yerlerde açılan tezgahlarda insanların yaptığı el işleri olsun, yiyecekler olsun satışa çıkarılır. Yapılan satışlardan kazanılan paralar da yardıma muhtaç kimselere bağış olarak dağıtılır. Açılan tezgahların bulunduğu yerlere de kermes denir Maysa kızım.
Nene, hani bu bahar halılarımız eskidi diye yenilerini dokuyacaktık ya. Fazla halı dokusak, kermeste satsak olur mu?
Hay aklınla bin yaşa Maysa kızım. Hem de çok güzel olur.
Öyleyse bir an önce işe koyulmak gerek ana. Önümüzde bir ay var. Halılar anca yetişir.
Doğru söylüyorsun Perçem kızım. Bugün halılarda kullanacağımız boyalar için ormana gidip bitki toplayalım.
Biz de Bulut ve Devran oğlumla birlikte iplikler için koyunları kırkarız.
Buradaki boyacı papatyaları uygun gözüküyor. Bu papatyaların yapraklarını kaynatınca sarı renk elde edeceğiz Maysa kızım.
Burada ebe gümeci de var ana.
Öyleyse boyacı papatyalarını topladıktan sonra biraz da ebe gümeci toplarız.
Ebe gümecilerden ne renk yapacağız neneciğim?
Yeşil renk Maysa kızım.
Toraman, çabuk gel buraya. Hadi ama Toraman, daha fazla yorma beni. Hem kırkılmak senin için iyi olacak. Yaz geliyor. Güzel güzel serinlersin sıcaklarda. Ah! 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 Ah!
Bu ağacın adı Doğu Çınarı Maysa kızım. Kabukları kaynatılır, kırmızı renk yapılır. Yarpuz da toplasak fena olmaz. Elimizde az kalmıştı diye hatırlıyorum.
Bizde de bitmek üzereydi anacığım.
Yarpuzdan ne renk yapılır nene?
Sapı ve yapraklarını kullanarak siyah renk yapılır Maysa kızım.
Fazladan toplayalım mı anacığım? Ballı yarpuz sirkesi de yaparız.
Toplayalım tabii Perçem kızım. Sağ olasın Maysa kızım.
Rica ederim neneciğim.
Koruk suyu ve sirke sayesinde bitkilerden yapacağımız renkleri sabitleyeceğiz Maysa kızım. Böylece ipliklere geçecek renkler uzun ömürlü olacaklar ve kolay kolay solmayacaklar.
Yorulduysan ben devam edebilirim neneciğim. Hem biliyorsun karıştırma konusunda ustayımdır.
<laughs> Bilmem mi Maysa kızım?
Ne kadar güzel gözüküyorlar değil mi Bulut? Tıpkı rengarenk bir resim gibi.
Gerçekten de öyle. Dokuyacağın halıda hangi motifi yapacağına karar verdin mi Maysa?
Henüz karar vermedim Bulut.
İyi geceler güzel kızım.
İyi geceler anneciğim. Hey durun! Nereye gidiyorsunuz böyle?
Günaydın Maysa.
Günaydın anne.
Hayırdır? Ne yapıyorsun sabahın bu saatinde?
Yapacağım halıda dokuyacağım motifi çiziyorum.
Hayat ağacına benziyor. Çok güzel bir seçim yapmışsın kızım.
Hayat ağacı mı?
Evet. Hayat ağacı atalarımızdan bize miras kalmış geleneksel bir motiftir güzel kızım. Daha çok kilimlerde ve halılarda olur. Hayatın, doğanın gücünün, ailenin ve yaşamın sürekliliğinin simgesi olarak bilinir.